Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz. Konuğumuz YODA Yönetim Danışmanlık Hizmetleri Anonim Şirketi kurucusu Sayın Miktat Demir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Evet, öncelikle sizi tanımak, tanışmak istiyoruz. Buyurun.
bin dokuz yüz yetmiş üç Denizli doğumluyum. Meslek hayatına bin dokuz yüz seksen sekiz yılında e, ticaret lisesi stajyeri olarak başladım. otuz dört yılı tamamlamak üzereyiz meslekte. iki bin yirmi bir yılı sonlarında YODA Yönetim Danışmanlık A Ş'yi kurarak bilgi ve tecrübemizi firmaların ve meslektaşların e, faydasına sunmaya çalışıyoruz.
Firmanız hakkında biraz detay bilgi rica edebilir miyiz sizden?
YODA Yönetim, e, Yönetim Danışmanlık Hizmetleri adından da anlayabileceğiniz gibi biz ne yapıyoruz? Yönetim, danışmanlık ve e, sistemsel kurum, kurulumlar konusunda e, meslektaşların ve firmaların ihtiyacı olan destek hizmetlerini sağlıyoruz. Meslektaşların yoğun iş yükü altında biraz iş yüklerini sırtlamak, destek vermek amacıyla kurulduk. Bu yolda e, bilgi ve tecrübelerimizi firmalarla ve meslektaşlarla paylaşmaya ve artırmaya gayret ediyoruz. Yaptığımız en genel çalışmalar e, şirket kuruluşu, birleşme, bölünme, tür değişikliği, bu gibi tescille tabi işlemlerde destek hizmetleri veriyoruz. Ayrıca firmaların muhasebe, finans, üretim yönetimi, insan kaynakları, sistem kurulumları konusunda çalışmalarımız var. Bu konularda e, anahtar teslim iş yapmaya gayret ediyoruz. Firmaların ve işletmelerin ihtiyacı olduğu en güzel şekilde en uygun sistemlerin kurulumu ve ihtiyaç duyulan personellerin temini, yetiştirilmesi ve yerleştirilmesiyle daha çok ilgileniyoruz. Bunun yanında denetim faaliyetlerimiz var. Bağımsız denetim konularında destek hizmetlerinde bulunuyoruz meslektaşlara. Ayrıca çok özel önem verdiğimiz bir konuda şirket check-up dediğimiz bizim firmaların mali tablolarının analizleri, yorumlanması ve raporlanması üzerinde çalışmalarımız var. Bu konularda destek olmaya çalışıyoruz.
Peki firmanızın asıl hedefleri nelerdir?
Bizim asıl hedefimiz e, bir sinerji grubunun içinde, ki bu grup içinde sadece biz değil, e, mali müşavirler, yeminli mali müşavirler, avukatlar hukuk alanında destek vermek üzere. Bu sinerji grubunun içinde firmalara maksimum faydayı sağlayabilmek ki biliyorsunuz her şirket kar etmek amacıyla kurulur. E, maksimum karlılıklara ulaşmalarını sağlayabilmek, yönlendirebilmek. Bu konularda ayrıca biz de e, bilgi ve tecrübe edinmek yolunda çalışıyoruz.
Neden bu işi seçtiniz?
Neden bu işi seçtim? Bu biraz e, bizi hayatın yönlendirdiği yol oldu. Uzun süre ben e, firmalarda ve ofislerde çalıştıktan sonra yaşadığımız e, ciddi sağlık problemleri bizi artık kendi işimizi kurmaya yöneltti. Ki biliyorsunuz paylaştıkça artan iki şey var. Bilgi ve mutluluk. Bilgi ne kadar çok paylaşılırsa o kadar çok artar ve yayılır. Biz de bilgimizi, tecrübemizi firmaların, meslektaşların kullanımına sunuyoruz. Onların sağladığımız fayda ölçüsünde duyduğu mutluluğun, paylaşmanın kıvancını yaşıyoruz.
Peki, müşterilerinizden gelen talepler en çok hangi yönde oluyor?
Müşterilerimizden gelen talepler daha çok e, sıkıntı duydukları, çözümünde zorlandıkları konularda, daha çok teknik konularda, hile denetimi konusunda özellikle ve hemen hemen bütün sektörlerin ciddi bir problemi olan K D V iadeleri konusunda bize çok e, danışan oluyor. Ki K D V iadesi bütün sektörlerin en ciddi problemlerinden biri. Bugün her sektör ciddi bir e, krizden geçerken birikmiş toplamda iki yüz milyar liranın üstünde bir K D V iade alacağı söz konusu. Ve bütün firmalar da kaynak arayışı içinde. Daha çok kredi bulma çabası içinde ama kredi kullandıkça tabii daha çok borçlanıyorlar. Borcu borçla döndürmelerinin yanında biz e, devletten olan alacakları konusunda yardımcı olmaya, süreci hızlandırmaya çalışıyoruz. Bu konularda bize daha çok talepler geliyor.
İşinizin zorlukları ve keyifli yanları nelerdir diye sorsak?
<laughs> İşimiz gerçekten zor. Bize e, firmalarının, kendilerinin en mahrem bilgilerini emanet ediyorlar. Bizim işimizin e, temeli zaten yetiştirilme tarzımız da gizlilik ve emanete sahip çıkmak üzerine.
Bu anlamda e, en gizli bilgilerin sahibi olduğumuzda biz en doğru şekilde değerlendirip dönmeye çalışıyoruz müşterilerimize. Rakamlarla oynamak bizim için en eğlenceli tarafı, en sevdiğimiz tarafı ki e, bu derece sevmeyen kimse bu mesleği yapamaz.
Evet. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Bizim en güçlü yönlerimiz çok araştırıyor, çok sorguluyor ve mümkün olduğunca bilgi kaynaklarına hızlı ulaşılı, ulaşıyor olabilmemiz. Biz, e, ben on iki metrekarelik bir muhasebe bürosunda başladım mesleğe. Muhasebe bürolarında bir süre devam ettikten sonra yeminli mali müşavirlik ofisinde denetim ayağını öğrendim ki <clears throat> orası benim mevzuat konusunda, mevzuat takibi konusunda geliştiren yerdir. Yeminli Mali Müşavirlik Bürosu'nda denetim ayağını öğrendikten sonra çeşitli firmalarda orta ve üst düzey yöneticilikler yaptım. Ve işimi hep severek yaptım. Şimdi e, bizim işimizin ağırlığı evrak yoğunluğu üstüne. Çok fazla evrak yoğunluğu var. Yani birçok konuda birçok şey elektronik ortama aktarılmış olmasına rağmen hala da maalesef bürokraside ciddi sıkıntılarımız var. Bu yola çıkmamızın sebebi biraz da e, bizim mesleğimizin, muhasebe finans meslek grubunun insan kaynağı çok kuvvetli. Altyapısı çok kuvvetli bir meslek. E, kayıt tarafında bu işi meslek olarak yapmak isteyen gençlerin önünü biraz açmak, e, bilgi ve tecrübelerimizi onlarla paylaşmak, onların da bu mesleği severek yapmalarını sağlamak için biraz da bu yola çıktık. Gençlere elimizden gelen desteği ve onlarla beraber öğrenmeyi biz de sürdürüyoruz.
Peki Yoda'nın anlamı nedir?
Yoda'nın anlamı yönetim danışmanlığın ilk iki harfi ve özel bir anlamı da e, Star Wars serisinin en az bir filmini izlemeyen sanırım yoktur. Star Wars'ta uzay yıldız savaşlarında Usta Yoda, büyük Jedi ustası, küçük yeşil adam ki çok sevdiğim bir karakterdir. Usta Yoda e, Star Wars evreninde neyi temsil eder? Bilgeliği, erdemli olmayı, liyakati, e, zorluklar karşısında asla pes etmemeyi ve mücadeleden vazgeçmemeyi temsil eder. Ve Star Wars evreninin e, en ünlü sözü de bizim sloganımız zaten. Güç sizinle olsun.
Bilgi güçtür. Bu gücü paylaştıkça daha da artar. Biz bu şekilde çıktık yola.
Evet. Peki sizce başarı nedir ve bugüne kadarki en büyük başarımız buydu dediğiniz ne var?
Başarı aslında çok farklı tanımları olabilir ama bizim mesleğimizde hata yapmamaktır. Çünkü biz hata yaptık mı e, direkt para kaybettiriyoruz. Bir ceza ve benzeri şekillerde direkt para kaybettiriyoruz. Hata yapma lüksümüz yok. Hata yapmadan, zarar vermeden e, yürüttüğümüz bir proje bizim için büyük bir başarıdır. Biz e, yaptığımız işlerde belki biraz fazla detaya giriyoruz ama öyle de olmak durumundayız. Ha, bugüne kadar e, kazandığın en büyük başarı ne derseniz bu noktaya gelebilmiş olmak derim. Ki ben çekirdekten yetişmeyim meslekte. E, birçok kişinin de bizi örnek aldığını ve fikirlerimize değer verdiğini biliyorum. Yetiştirdiğimiz çok insan da var mesleğimizde. Bizim için başarı bu anlama geliyor. Benim için daha çok bu manevi tarafı daha çok haz veriyor bana.
Peki bu işte hedeflemiş olduğunuz nokta nedir?
Bu işte hedeflediğimiz nokta daha geniş ekiple daha çok ihtiyacı olan firmaya ve meslektaşlara ulaşabilmek, bu gücü birlikte paylaşabilmek ki zaten oraya doğru da evriliyor işimiz. Çünkü oldukça yoğun beklentiler var. Piyasanın da büyük ihtiyaçları var. Biz de bu konularda elimizden gelen desteği sağlamaya çalışıyoruz.
Problemlerle nasıl baş ediyorsunuz? Çünkü iş hayatı muhtelif problemlerle bezeli.
Evet, evet kesinlikle. Biz problemlerle baş etmekten ziyade çözümden yana olmayı tercih ediyoruz. Herkes ve her yer problem yaratabilir. Biz çözümden yana olmayı tercih ediyoruz. Her şeyi bilmek durumunda değiliz. Her şeyi bildiğimiz iddiasında da değiliz ama e, çok araştırıyoruz. Bilgi kaynaklarımız çok geniş ve cevap verememe durumumuz yok bizim. Biz e, mesleğimizle alakalı olsa da olmasa da bize sorulan cevaplara, sorulara cevap vermek durumundayız. Ki bunun için de çok araştırmamız, çok sorgulamamız gerekiyor. Biz bu yüzden bir sinerji grubuyuz. E, ben işimin hukuki kısmını da bilirim. Ama işin profesyoneline danışmak gerektiğinde de danışırım.
Hukuk danışmanlığı kısmında da destek veren arkadaşlarımız var. Firmanın neye ihtiyacı var? İnsan kaynakları mı? İş güvenliği mi? Biz e, komple anahtar teslim çözüm sunmak durumundayız. O yüzden gelen bütün talepleri karşılamaya çalışıyoruz.
Motivasyon kaynağınız nedir peki?
Motivasyon kaynağı kızım. on sekiz yaşında bir kızım var. Üniversiteye hazırlanıyor. Ee, ona sorduklarında böyle yan gözle bakarak, bana yan gözle bakarak e, ne olmak istiyorsun diye sorduklarında ben muhasebeci olacağım diyor. <laughs> Ben de olmasını istemediğim için <laughs> biraz orada tartışmamız oluyor kızımla ama beni en çok motive eden e, hayatımdaki en değerli varlıklardan iki varlıktan biri.
Allah uzun, sağlıklı ve hayırlı ömürler nasip etsin.
İnşallah. Hepsine.
Aa.
Hepsine.
Peki son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz? Vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Bu içinde geçmekte olduğumuz zor dönemde pandemi hala devam ediyor. Salgın koşullarında birçok zorlukla baş etmeye çalışıyoruz. Herkes çalışıyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Biz de kendi mesleğimiz tarafında onlara her türlü desteği vermeye hazırız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Sayın Mikdat Demir konuğumuz oldu. Hoşça kalın.